Arkadaşlar merhaba. Bugün son videoda hepsinin kafasına basacağım demiştim. O sahne buraya gelsin. En son emanetleri çıkaracağım.
Sahne, aksiyon,
Hepsinin kafasına basacağım. Evet, o sahneyi izlediniz. Ya bu gerçekten sıkıntılı. Ya devreye ben gireceğim. Abi o kafasına basmak kolay değil demeyin. Ya anda. Evet. Bakın gülmeyin, ben burada çay keyfi yapıyorum. Burada ben çay keyfi hep benim başıma geliyor. Bu arada yanımda Batman var. Kameraya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Gel yanıma otur kardeş. Bu bölümde hani Batman gelmişti ya. Batman'i ben bekleteceğim. Ne yapıyorum? Batman'i ben bekleteceğim. Batman'i benim başıma bir şey gelirse artık Batman videoyu devam edecek. Çünkü yemin ederim ki hani sıkıntılı bir video. Çok sıkıntılı bir video. Bu videoyu çekme amacım artık sıkıldım. Kurtulmam lazım. Hani kardeş böyle böyle bir şeyler oluyor ama ya bünye kaldırmıyor, kaldırmıyor. Vallahi kaldırmıyor, billahi kaldırmıyor. Neyse şimdi ben biraz plan milan derken size dönüyorum. Devam ediyoruz. Yanıma emaneti alacağım. Beyaz maskeli adam bekle beni. Diyoruz emanet. Yanımda Batman var. Oğlum çok korkunç durmuyor mu? Deli hareketler yapma kardeş. Artık video başlasın. Ve sahne.
Evet.
Kapıya gel. Şimdi ben elim. Beyaz maskeli adam. Kalk lan, ecelin geldi.
Yer altında kefen yırtmak.
Lan Mustafa. Senin ne işin var lan burada? Elindeki silah ne oğlum? Elindeki silaha mı güveniyorsun lan? Ne oldu oğlum, silahtan korkuyor musun? Hulk'a geçen videoyu sus pusu yapmadınız mı? He? Seni öldüreceğim. Kafaya koydum lan, kafaya koydum. Tamam mı lan? Kaplamanın kralı. Mustafa sakın öyle bir şey yapma. Öyle bir hata yapma lan. Aa, yapma yapma.
Arkadaşlar, beyaz maskeli adamın işini bitirdim. Ben sözümü tutarım. Ben ailemi korurum. Korudum. Bu videonun burada sonuna geliyorum. Artık beyaz maskeli adam diye biri kalmadı. Bakalım başımıza daha neler gelecek. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ben.